Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız?
Hazırız tabii ki.
Uzayda beş yıl zaman geçirdiğimizde dünyada altmış beş yıl zaman geçiyor. altmış beş yıl oluyor.
Tamam.
Pe- Bu yoldan ölümsüzlüğü nasıl bulurdunuz?
Vallahi ölümsüzlük Allah'a mahsus usta. Görüşmek üzere.
Eyvallah, sağ ol. Merhaba beyefendi.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısın?
Hazırım abi, buyur.
Uzayda beş yıl zaman geçirdiğimizde dünyada altmış beş yıl e, zaman geçiyor.
Evet abi.
Bu yoldan ölümsüzlüğü nasıl bulurdun bulmak istesen?
Abi ölümsüzlüğü uzayda daha çok süre kalırdım. O zaman bulmuş olurduk herhalde uzun süre durduğumuz için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Rahatsız ettiysem kusura bakma.
Estağfurullah.
Merhaba beyefendi.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısın?
İyi, hazırım abi.
U- Türk dünyada beş yıl zaman geçirdiğimizde uzayda altmış beş yıl zaman geçiyor. Buna zaman genişlemesi deniyor. Bu yoldan ölümsüzlüğü nasıl bulurdun?
Bulamazdım abi.
Bulamazdın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.